Merhaba sevgili cancanlar. Bugün bir Bilsem dersinde yine beraberiz. Şekiller arası ilişkilerin ikinci dersi bu. Evet, daha önce birincisini yapmıştık. Şimdi ikincisini yapacağız. Ama bir önceki dersimizde, matris dersinde sormuş olduğumuz bir soru vardı. İlk önce onu çözerek başlayalım istiyorum. Bakın, bu soruyu size bırakmıştık. Evet, bakın burada üzerine ekleniyor. Bu tek yönlü bir ok, bu çift yönlü bir ok diyelim buna. Bakın üzerine burada ikincisi geliyor tek yönlü okun. Sonra burada çift yönlü okun üçüncüsü geliyor. Aynı durum burada tam ters dönüşmüş. Çift yönlü ok dik olurken ters yönlü ok yan yatmış ve üzerine eklemeler oluyor. Burada ise tek yönlü ok sağ tarafa yatay durumdayken sağ tarafa dönmüş. Demek ki burada sağ tarafa dönük. Şurada da iki tane çift yönlü ok gelmiş. Demek ki burada da yine sağ tarafa dönük bir ok daha gelmesi lazım. Daha doğrusu burada iki tane ok geldiği için burada üç tane ok da gelebilir. Ama seçeneklerde öyle üç tane ok yok. O zaman demek ki bir tane daha ok gelecek ve yönü ne tarafa doğru olacak? Ne tarafa doğru olacak? Evet, bu yöne doğru, yani bana göre sağ tarafa doğru olacak. Yani şöyle bir ok olması lazım. Bu tarafa bakan. Evet, bunu uygun seçenek hangisi? C şıkkı olduğu için doğru cevap C şıkkıdır diyebiliriz. Evet. Şimdiki konumuz yine şekiller arası ilişkiler. Bakalım. Bakın buradaki üçgen ile dış çerçeve yer değişmiş ve buradaki şekille de içi yer değişmiş ve renklerini de dikkat ederseniz korumuşlar. Mavi kalmış ikisi de. Aynı durum burada da söz konusu olacak. Burada üçgen varsa burada yine ne olması lazım? Bir üçgen şekli oluşacak. İçerisinde de ne oluşması lazım? Bu şekil oluşacak. Daire oluşacak. Evet. Yani burada bir tane pembe bir üçgen oluşacak. Ve içerisinde mavi bir ne oluşması lazım? Daire oluşması lazım. Buna uygun seçenek hangisinde var? Evet. D şıkkında olduğu için doğru cevap D şıkkıdır diyoruz. Çünkü buradaki üçgen şekli buraya gelecek. İçerisi şu şekilde daire olarak ortada oluşacak. Evet, devam edelim.
Evet, yeni sorumuza bakalım. Bakalım buradaki üçgen şekil sağ tarafa mavi olarak geçmiş ve ortasına doğru köşelerinden çizgiler oluşmuş. Aynı durum aşağıda da olması lazım. Bu sağ tarafa geçecek ve mavi olarak geçecek ve köşelerinden ortasına doğru çizgiler gelmesi lazım. Buna uygun seçenek B şıkkı. Mavi olmuş ve köşeden çizgiler gelmiş. D şıkkında da var ama bakın köşelerinden gelmemiş buradaki çizgiler. Onun için doğru cevap B şıkkıdır diyebiliriz. Evet, burada bir ilişki var. Üçgen 3. Demek ki köşelerini kastediyor. 3. O zaman bu kaç olacak? Bir yıldız olduğuna göre kaç köşesi vardır yıldızın? 5. Peki hangi renk olması lazım? Bakın burası yeşil olduğu için burada bakın buranın mavisi buraya gelmiş. Sayı mavi olmuş. Burada da yeşil olması lazım. Onun için doğru cevap C şıkkıdır diyebiliriz sevgili cancanlar. Bakalım. Evet, boş olan kutucuğa gelmesi gerekeni bulacağız. Bakın bir kare var. Ortasında köşe bir kare daha var. Yalnız kare dikkat ederseniz çevrilmiş dik şekilde duruyor. Evet, bakın burada daire oluşmuş. Yine kare aşağıda kare aynı şekilde duruyor. Ortasında üçgen var. Şıklara baktığımız zaman burada mutlaka bir kare olacağını görüyoruz. Sarı bir kare var. Ama nasıl olmalı? Buradaki gibi dik duracak ve nasıl olacak? Düz bir şekilde şey yapacak. Evet, buradaki seçeneğe uygun hangisi var? C şıkkı sevgili cancanlar. Bakın. Dik durması lazım. Evet, tek dik duran yer neresi? Burası. Ve rengi aynı şekilde olması lazım. Bakın burada dik durmamış mesela. Evet. Bakalım burada yıldız ne yapmış? Bu köşedeyken bu köşeye gitmiş. Burada şekil aynı olduğu için bütünü arasında bir ilişki var sevgili cancanlar. Bu köşeye gitmiş. Burada da şu köşeye gelmiş. O zaman burada da hangi köşede olması lazım? Şuraya gelmesi lazım. Yani uygun seçenek B şıkkı oluyor. İşte bakın bu köşeye gelmiş. Doğru cevap B şıkkı olur. Evet. Şimdi buraya bakalım. Bu ok ilk önce sol tarafa bakıyor. Sonra sağ tarafa bakıyor. Ama dikkat ederseniz dış karelerin rengi değişiyor. Burada bu tarafa baktığına göre ama bu duvara yapışık olduğuna göre bu sefer ne tarafa bakacak? Bu tarafa bakacak. Çünkü tam tersi şekilde bakıyor ya. Bu sefer bu tarafa baktıysa bu sefer bu tarafa bakması lazım. Ama neye yapışık olması lazım? Karşı duvara da yapışık olması lazım. O zaman doğru cevap C şıkkıdır diyebiliriz sevgili cancanlar.
Bakın burada tam tersi bir durum var. Aynı olay burada da olması lazım. Bunun tam tersi olacak. Evet, baktığımızda dikey iki tane çizgi var. Bu tarafa geçtiği zaman yatay hale dönüşüyor ve bir tane sayısı artıyor. Aynı durumun aşağıda olması lazım. Dikey bir çizgimiz var. Yan tarafa geçtiği zaman yatay olacak ve bir tane sayısı artacak. Yani görüntü şu şekilde olmalı. Evet, buna uygun seçenek hangisi? B şıkkı. Sevgili cancanlar, dikkat ederseniz her şekil grubunun kendine göre özel bir durumu var. O durumun ne olduğunu tespit etmek gerekiyor. Aralarındaki özel ilişkiyi tespit etmek gerekiyor. Bu soruları çözerken bu ilişkiyi bulabilmek çok önemli. O ilişkiyi tespit ettiğiniz zaman soruyu çok rahatlıkla çözebiliyorsunuz. Bakın yeni bir soru geldi. Bu da farklı bir soru. Bakın şu ok, dikkat ederseniz dönüyor gibi bir görüntü var. Evet. Hepsinde aynı şekilde ok olduğuna göre dördü arasında bir ilişki olduğunu düşünüyoruz. Bakalım buradayken böyle gelmiş. Sağa bakmış, sonra aşağıya bakmış. Mantıken bunun ne tarafa bakması lazım burada? Böyle bakması lazım. Ancak renkleriyle alakalı bir ilişki var mı? Bir bakalım. Baktığınız zaman şu mavi şurayla. Bakın. Şu sarı burasıyla ilişkili. Bu turuncu burayla ilişkili. Buraya gelecek olan okun da, şuradaki kareyle ilişkisi olması lazım. Evet. Buradaki kare ne renk? Yeşil bir renk. O zaman buradaki ok da nasıl olacak? O karenin rengini alacak. Yani C şıkkı olacak. Dikkat edersek aralarında hem dönme ilişkisi var oklar arasında hem de çapraz kareler aralarında ilişki var. Evet. Yeni sorumuza bakalım. Evet. 2 tane yıldız 6 ediyormuş. 3 tane yıldız kaç eder gibi bir soru. 2 tane yıldız 6 ediyorsa bir yıldızın puanı kaçtır? 3'tür değil mi? Evet, 2 tane 3 6 eder. Çünkü birbirinin aynısı. O zaman 3 tane yıldız olduğuna göre 3 tane 3'ün kaç olduğunu bulacağız. 3 tane 3 de buraya göre kaç yapar? 9 yapar. Doğru cevap D şıkkıdır diyebiliriz. 2 yıldız 6'ya eşit oluyorsa 3 tane yıldız 9'a eşit oluyordur diye düşünebiliriz. Evet. Yeni sorumuz geldi.
Bakın burada dönme ilişkisi burada başlıyor. Ok işaretinden anlıyoruz bunu. Çünkü buradan devamı gelmemiş bakın. Bakalım nasıl bir ilişki varmış. Evet. Küçük toplar var. Bakın toplar her defasında azalıyor. Burada bu gitmiş. Buraya geldiği zaman bu gitmiş. O zaman buraya geldiği zaman da yine en sağdaki şunlar gidecek. Ne kalacak? Sadece bu ikisi kalacak. Doğru cevap hangisi olur? Buna göre doğru cevap A şıkkı olur. Bakın azalarak gidiyor durmadan. En son A şıkkındaki kadar kalır diyebiliriz. Evet sevgili çocuklar, bu dersimizin son sorusu. Biliyorsunuz son soruları size bırakıyorum. Bakalım bu sorunun çözümünü bulabilecek misiniz? Çözümünü bulan öğrencilerimiz lütfen videonun altına yorum olarak yazsınlar. Bir sonraki dersimizde çözdüğümüz zaman doğru olup olmadığını oradan kontrol edebilirsiniz. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hadi kendinize iyi bakın.